Evet dostlar, yeni bir videodan hepinize merhabalar. Tarlalarımıza gübre atıyoruz. Ekim öncesi gübreleme işlemini yapıyoruz. Normalde mibzerle yapılıyor da bu. Bizim mibzerin durumunu bildiğiniz için tekrardan anlatmaya gerek yok onun halini. Şöyle romağa doldurduğum gübreleri getirdim. Arkamda da gübre serpme makinesi var. Diğer adıyla fırfır. Şimdi şurada bir iki parça yer vardı. Birisi şu yukarıda küçük olan tarla, hemen şura. Orayı yaptım. Bir de gelirken yolumun üstünde şu ileride vardı bir parça. Orayı da yaptım. Şimdi de işte şurayı yapacağız. Şu tarlayı. Şöyle büyük olan yer. Burayı dün e, kazaya çekmiştim işte. Bugün de gübresini atacağım. Yarın da komple hepsine bir tırmık çekeceğiz. Ondan sonra gidip tohumluklarımızı alıp atmaya başlayacağız. Dönüme on beş on altı kilo civarı bir tohum atıyorum arkadaşlar. Yani normalde gönül ister ki biraz daha fazla atalım ama gübre bildiğiniz üzere çok pahalı olduğu için bu sene bir böyle atalım. Zaten e, Büyükşehir Belediyesi şey de vermişti. Ankara Büyükşehir Belediyesi sıvı gübre de vermişti. İki doz uygulamalık. Onlar evde duruyor. Bir de işte baharın bir üre alabilirsem üstüne biraz gene bir on beş kilo kadar herhalde güzel olur diye tahmin ediyorum. Daha bir de hümik asit var evde. Onu da tohumlara sıkacağım işte. Tohumları kaplayacağız onunla. Yağışlar da güzel olursa güzel bir verim alırız diye umut ediyorum arkadaşlar. Şimdi şuraya kaç torba gidecek ortalama onu bir hesaplayalım hemen. kırk iki çarpı on beş buçuk diyorum ortalama. on beş virgül elli altı yüz elli bir bölü elli on üç torba. on üç torbamızı dökelim de bu on üç torba almaz da e, tam fulllesem sekiz dokuz torba falan alır muhtemelen. İçinde az bir yer kalır. Onu da en son tekrardan gireriz. Gidelim gübrelerimizi dökelim. Güzel de bir esinti var. Böyle hafif ferah ferah çalışılıyor. Şöyle tabii bana çok etki etmiyor. Size şimdi güzel rüzgar sesi geliyordur. Ben şu torbaları direkt bir e, kesip kesip şey yapayım arkadaşlar. Doldurayım. Torbaların ipleriyle uğraşmıyorum hiç. O da niye derseniz e, gübreleri depoya koymuşlar. Depoda hep fare gezmiş üstünde, işemiş, bir şeyler yapmış. Kötü kokuyor çuvallar. Bende de alerji olduğu için biraz bunlar beni sonradan etkiliyor. İşte ağzım burnum akıyor, kokuyor, yakıyor. Dün de şu fırfırın içinde de öyle bir sürü çuval vardı. Onlar da öyle hep fareler gezmiş. Biraz bir haşır neşir oldum. Bugün boğazım yanıyor, acıyor böyle. O yüzden hiç uğraşmadan direkt boğazından kesip döküyorum.
Ben şöyle kameramı yukarı bir yere koyayım. Ondan sonra hızlı hızlı dolduralım.
Eastbound and down, loaded up and trucking. Are we gonna do what they say can't be done? We've got a long way to go and a short time to get there. I'm eastbound, just watch old bandit run. Keep your foot hard on the pedal, son, never mind them brakes. Let it all hang out, cause we got a run to make. The boys are thirsty in Atlanta, and there's beer in Texarkana, and we'll bring it back no matter what it takes. Eastbound and down, loaded up and trucking. Are we gonna do what they say can't be done? We've got a long way to go and a short time to get there. I'm eastbound, just watch old bandit run.
Evet arkadaşlar, gübremizi doldurduk. Şöyle bir bakayım, sıkıntılı bir durum yok. Çalıştırabiliriz makinamızı. Vitesimizi ikiye alalım. Devrimizi de on beşe sabitleyelim. Haydi bismillah. Gübre serpme makinesi biraz sıkıntılı arkadaşlar ya. iki bin on bir model olması lazım. Zamanında dayımgille falan ortak çalışırken o zaman alındıydı. Yani bayağı bir hırpalandı çalışma bakımından. O yüzden artık böyle ufak tefek sıkıntılar çıkarmaya başladı. Ya bir elden geçmesi lazım ya da verip yeni bir şey almak lazım yani.
Evet arkadaşlar, büyük tarlamıza da gübreyi attık. Bir yarım saat ya sürdü ya sürmedi. Toplamda hepsini atmam. Tam da güzel ayarlamışım fırfırı. Tarlaya girdim. on dört torba alıyormuş bu arada fırfır. on dört torbayı doldurdum içine. Bir diş falan kıstım işte bir ayarını. Dedim bunun böyle tam yetmesi lazım. Stabil, hiç oynamadan, böyle milimetrik bile oynamadan on beş gazda sürekli aynı şekilde döndüm. Aynı mesafeden, aynı genişlikten. Tam tarlanın ortasına gittim. Tarlayı kapattı, gübre bitti. Yani homojen bir şekilde dağıttığımı düşünüyorum. İnşallah öyle olmuştur arkadaşlar. Şimdi şuradan gidelim. Romomuzu geri takalım. Burada bir işimiz kalmadı. O küçük buğday tarlasına gideceğiz. Bol sulu, çamurlu olan yer var ya, oraya. Oraya atacağız. Belki oraya kadar Romo götürmem. Romo müsait bir yere bırakırım. Çünkü oralar çok çamur. Traktörle atarım. Gelir Romo geri takar giderim oradan da. Orayı da atarsak iki parça yerimiz kalıyor. Birisi taş topladığım tarla, asfaltın kenarı. Diğeri de o küçük ince uzun olan on üç dönüm falan. Onlar da biterse zaten işimiz bitmiş oluyor. Şimdi şu romomuzu bir takalım da ondan önce çekiyi takmam lazım. Normal çekiyi taktım arkadaşlar traktöre. Ee, fırfırla beraber romo takabilmek için. O da gübre doldururken fırfırı indiriyorum ya. Şaft yamulmasın diye çekiyi her seferinde çıkarıp geri takıyorum. Ben şimdi gideyim onu yerine takayım. Ondan sonra diğer tarlada görüşürüz. Evet arkadaşlar, buğday tarlamızdayız. Küçük parçamıza geldik. Burayı da atıyorum. Şimdi bura dar olduğu için biraz çabuk bitecek. Yani şöyle dört kez gidip geldiğim zaman kapatıyor makine. Daha içinde gübremiz de var. Belki en son bir de şöyle garanti olsun diye ortadan da gidebilirim. Yani daha tam net karar vermedim ona.
Evet, buğday tarlamızı da bitirdik arkadaşlar şu anda. Gübresini serptik. Şimdi geri ekipmanlarımızı toplayalım. Hemen göç edelim buradan. Evet dostlar, son tarlamıza geldik. Yine güzel bir rüzgar var. Hemen şu romuğumuzu bırakalım şuraya. Yerimiz burası. İnce uzun tarla. Evet, romuğumuz kalktı. Hemen şuradan şöyle girip şu pimi çekiyoruz şuradan. Çekebilirsek. Çektik ya, şunu aşağı basıyoruz. Evet. Çeki boşa çıktı. Direkt traktörü çekelim. Çeki oraya düşsün. Çekimiz oraya düştü. Makinamızı da indirelim. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Tamam.
Maket bıçağımız nereye gitmiş? İnşallah kaybetmemişizdir. Daha sıfır maket bıçağıydı o. Bunların altından mı kalmış? Allah Allah. Ha, buradaymış. Nasıl korktum bir an kayboldu diye. Maket bıçağı önemli ya. Bir de şöyle şu naylonlar adamın başına bela olmasa.
yirmi dört bin lirayı dağa taşa saçtık bir günde. Şunu da saçarsak işimiz bitecek. Ha, şu şeyin ayarını açacaktım biraz. Bunu bir açalım. Gübre atma ayarını. Diğer kum tarlaya çok gerek görmedim fazla gübre atmaya. Fazlasını buraya atalım. Şöyle yapsak yeter. Zaten bu ayarda atıyordum sabahtan beridir. Ya geç hadi, bunun ne kadar iğrenç bir sistemi var ya. İlla kafamızı sokacağız şuraya. Şöyle görmek için. Muhtemelen şöyle bir gitsem, bir gelsem, bir de ortadan gitsem burayı kapatır diye düşünüyorum. on üç nokta yetmiş beş metreye atıyor diye gösteriyor makina. on üç metreye atabiliyorsa bizim işimizi rahatlıkla görür. üç sefer gidip gelmemiz.
Camın e, su kutusunda da su kalmamış ya. Dün dolduracaktım, unuttum. Artık eve gidince doldururuz onu. Şöyle birazcık içeri kayabiliriz. Gübrelerimiz dışarıya doğru gitmesin. Şu anda tam şu tarlanın sınırına kadar atıyor. Gübre tanelerini ben buradan görebiliyorum ama kamerada belli olmaz o çok fazla. Bu tarafta da bayağı bir atıyor. Yani şöyle bir gidip gelsem tarlayı kapatıyor arkadaşlar. Şimdi bir de yarın hızlıca bütün bu tarlalara tırmık çekebilirsem sabahtan başlayıp çok güzel olur. Gübreyi toprağa gömmüş oluruz çok açıkta kalmadan. Ondan sonra da tohumlarımızı ayarlar, ekmeye başlarız.
Sen güneşin doğuşu gibi bekledim sabaha kadar. Sen ilacı her çilenin, gel sormadan. Yandım bir bakışla, bu nasıl endam? Aldı aklımı o gözlerin derya. Ah ben hasretinden olmuşum Leyla. Bu ne davet durdu kalbim, böyle mi sevda? Al beni ya yüreğine sar, dönsün devran. Belki yalan, belki masal, hiç aldırmam. Ya satır satır al şu kaderimi eline. Döndüm deliye, ben kapılmadım kimseye, böylesine oldum hediye. Yandım bir bakışla, bu nasıl endam? Aldı aklımı gözlerin derya. Yandım bir bakışla, bu nasıl endam? Aldı aklımı gözlerin derya. Ah ben hasretinden olmuşum Leyla. Bu ne davet durdu kalbim, böyle mi sevda? Yok ki bir tarifi, sanki uzunca bir tatil. Aşk böyle gel tabii ya, Ver elini pek de bir yarim. Ya satır satır al şu kaderimi eline. Döndüm geriye, ben kapılmadım kimseye böylesine. Oldun hediye, yandım bir bakışta bu nasıl endam.
Evet arkadaşlar, ayarımız güzel olmuş. Bir gittim bir geldim, gübre bitti. İçinde o dibinde az bir böyle toz gibi kalıyor. Orayı şöyle bir döksün diye gidiyorum da onda da bir şey kalmadı zaten. Şöyle kapatalım. Kuyruk milimizi durduralım. Evet arkadaşlar, bütün gübrelerimizi atmış bulunmaktayız. Gübre işimiz bitti. İnşallah bir sıkıntı olmazsa tırmıklarını çekip bir an önce ekmeye başlayacağız. Sonraki videoda görüşmek üzere. Sonraki video tırmık videosu olur büyük ihtimalle. O zaman tekrardan kayda girerim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.